Merhaba, çekiyor musun bebeğim?
Evet.
Son dedikodulardan bahsediyoruz. Biliyorsunuz şimdiye kadar erkek güzellik yarışmalarını olsun, e, trans, travesti güzellik yarışmaları olsun Çağla Akalın sunuyordu. En son biz Antalya'da gene Çağla Akalın sunuculuk yaptı ve ben hatta bana onur ödülü verdi Çağla Akalın. Efendime söyleyeyim. E, biz de bu e, Taner Duman çok özeniyor. En son erkek güzeli yarışması yapmış, karı kılığına girmiş. Ay nasıl çirkin bir karı olmuş anlatamam böyle. Bet, çirkin. Ulan yakışmıyorsa karı kılığına girmeyin. Bak ben giriyorsam da bana yakışıyor. Buse Hanım'a bile gönder, Buse Hanım'a bir öpücük gönder. Buse, seni karı kılığına kim soktu çocuğum?
Efendim? Taner, Taner.
Taner nasıl soktu seni karı kılığına?
Gelinlikler kırmızı elbise fabrika.
Ha bak, reyting almak için şu aslan gibi nişanlımı karı kılığına sokmuş. Utanmıyor musun? Sonra kendisi girmiş karı kılığına, Taner hiç yakışmamış. Hayatımda bu kadar bet bir karı görmedim. Yakışmış mı çocuğum da? Nasıl olmuş?
O kadar kalabalık ki fabrika ayağa kalktı.
Bir de böyle torpille birini seçmiş. Çok yakışıklı bir çocuk varmış. Travesti'nin sevgilisi. Travesti de Taner Duman'ı ne yaptı? Pataklamış. Dön dön. Patakladı mı?
Travestiler gece kulübünde şişe vurmaya kalktılar Taner.
<laughs> Son dedikodulardı.